Yani biz eksik yaratılmışız. Allah bizim bu eksiğimizi, açığımızı kapatmak için peygamber gönderiyor. Hayır. Biz tam donanımlı yaratılmışız. Eksiksiz olarak dünyaya gelmişiz. Yani insan olarak. Ancak açtığımız yaraları kapatmak için Allah içimizden elçiler göndermiştir. Doğuştan peygamber ihtiyacımız yok. Peygamber ihtiyacı, elçi ihtiyacı sonradan oluşan bir hakikattır, bir ihtiyaçtır. Biz işte dört tane kitap sayarız, yüz tane suhuf koyarız ortaya. Sadece bunlar vahiy almıştır deriz. Bunların dışındakiler sadece nebidir deriz. Yanlış. Kur'an'a baktığınız zaman, Kur'an'da gerçekleri, hakikatleri gördüğünüz zaman ortaya çıkıyor ki her nebi Allah'ın Resulüdür. Ama her Resul nebi değildir. Onu da anlatacağım yine Kur'an'la. Ne diyor Peygamberimize? Biz Nuh'a ve Nuh'tan sonraki nebilere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik.